Karabağ'ın işgal altından kurtuluşunun yıl dönümü birçok açıdan büyük öneme haiz. Zira bana göre Karabağ'ın işgalden kurtarılması hadisesi bir dönüm noktasıdır. Bana göre Karabağ'ın kurtuluşu yüz yıllık hasretin sona ermesidir. Türkiye ile Azerbaycan'ın kucaklaşmasıdır. Büyük emekler verildi, canlar verildi, kanlar verildi. Bugün Allah'a çok şükür bugünleri gördük. Bir olursak, beraber olursak, dilde, fikirde, işte bir olursak, dünyada karşımızda duracak hiçbir güç yok.
Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Hoş gördük herkesi. Herkesi yanaklardan süzülen dodaklardan size selam, size selam getirmiş. Yarından, kör oğlunun nigarından size selam, size selam getirmiş. Getirmiş. Ben eşi değilim ben, her öten eylem. Korkuram gelmeyesen, gözlerim yaşlı kala. Selam Türk'ün bayrağına. Surlarda yıldızının elinde. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, seslenmelidir. Uçurtusundan, kalkan sesinden ölürüm. Hey, hey, hey. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türk'e yaşam katacağız. Türk'ün
Bayrağını Turan ele
İnşallah. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ele.
Sanatçımızı güçlü bir şekilde alkışlayabilir miyiz?